Acaba hangi hayranım var? Filiz hayranımmış. Efendim yakışıyor.
Coşkun nasılsın, iyisin?
Ne yapayım? Anneanneye geldim. Coşkun'la Tayfun gelmişler ziyarete. Ondan sonra Erdal da var.
Heh.
Sen ne yapıyorsun? İğneler mi? Şey. Hmm. Babana takmıştım bir tane, dikeceğim demişti. Bir tane ona, onda olması lazım. O te- öbür televizyon var ya, televizyonun örtüsüne takılı olması lazım. O bir tane- gö- gerisi bende. Hı hı. Benim cüzdan, benim cüzdanımda var ama iğneler falan şey bilmiyorum ben.
Allah aşkına. Beni açıyor musun? Çekiyor musun?
Babana sor bakayım verdi mi, ne yapmış.
E çektin mi? Coşku ver elini sen bak.
Annem çek anne. Heh.
Selma görse Allah seversen.
<laughs>
Bak bak bak. Bak benim canım burada, canım canım. Benim hatırlamaya gelmişler bunlar. Dünya malları, dünyanın.
Gezmeye dolaşmaya geldik. Halini hatırını sormaya geldik.
Oh! Ne güzel bir şey ya. Oh!
Allah razı olsun.
Ah!
Hadi.
Kıskanma oradan doğru be. Yollayacağım sizi, kıskanma. Bana ne?
Bu, bunu yayınlamaz o.
Yollama, niye yolluyorsun?
Bunu yolluyor.
He?
Bunu yayınlasın.
Orada yayınlasın tabii.
Bunu yayınlasın. Ha, bunu yayınlasın.
Ha, kıskanma.